Hoş gelmişsiniz. Hoş geldin başkanım.
Galericiler sitesini, beton üretimi, asfalt üretimi, üst geçitler, halk ekmek fabrikası üretimi, kır düğün bahçesini, kırsalda sathi kaplama asfalt, kırsalda sıcak asfalt, kırsalda beton yol, Gap Vadisi dördüncü etabı, Akabe Mesire Alanı, Akçakale Mesire Alanı, Halfeti Yukarı Göklü Parkı'nı, Harran Kent Parkı'nı, Hilvan Kent Parkı'nı, Siverek Hayvanat Parkı'nı, Siverek Şirinkoyu Parkı'nı, Suruç Yanaloba Parkı'nı, Viranşehir Tren Yolu Kent Parkı, Sukay Tıbbi Aromatik Parkı'nı, Siverek Çevre Yolu'nu.
Değerli hocalarım, değerli Urfa Lisesi öğrenci kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım, yine dışarıdan gelen değerli misafirlerimiz, onlar da Urfa Liseli ama bir kere onlara da hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Urfa Lisesi bir kültür, bir medeniyet, ayrıcalık. Urfa Lisesi için çok güzel şeyler düşündük beraber. Bir arşiv oluşturalım istedik. Ee, yine bizim kültür dairemizde bir şube oluşturalım. Herkes elindeki resimleri, fotoğrafları oraya ulaştırsın. Yine herkes elindeki Urfa Liselilerin isimlerini bize bıraksınlar. Biz bu işin sekreteryasını da yapalım. Yaptığımız eserlerin bir kısmını gösterdik. Aslında onlar sizin eseriniz. Hocamızın, hocalarımızın eseri. Çünkü biz onların eseriyiz. Biz sizlerin eseriyiz. Burada mesela birçok şey yaparken hep Urfa'yı düşündüm. Eski belediyemizin yeri biliyorsunuz şeydi, park, bahçeydi. Kuş cıvıltıları vardı. Oraya bina yapılmıştı. Bana göre yanlıştı. O binayı kaldırmam gerekiyordu. Kaldırdım. Yeniden kuş cıvıltıları olsun. Hemen E, kültür binamız var arkasında. O sinemaydı. Onu sinema yaptık. Şimdi her şeyi böyle aslına dönüştürmek için bir gayret içerisine girdim. Eski Urfa, Sur içi Urfa'yı ortaya çıkarıp bu Sur içi Urfa'yı ortaya çıkardığımız zaman burayla, burada hiçbir betonarme yapı olmasın. Eski Urfa olsun. İnsanlar iki yüz yıl öncesine gidiyorsa o iki yüz yıl öncesini orada yaşatalım istiyorum. Yine diğer tarafta da modern Urfa'yı kuralım. Hepimiz Urfa'yı seviyoruz. Bu sokaklarda büyüdük. Bu sokakların olması gerektiği gibi olmasını istiyoruz. Ee, önemli de bir buluşma. Duygularımızı paylaştığımız, dostluklarımızı pekiştirdiğimiz. Ben İhsan Hocama çok teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışmanın içerisinde olduğu için. Gazze şöyle önemli. Budur, burada dünyada kadınlar öldü, çocuklar öldü, yaşlılar öldü ve savaş kurallarına uymayan uygulamalar oldu. Hastaneler bombalandı. Dünya tekrar bu acıyı yaşamasın diye Birleşmiş Milletleri kuralım diye bir dünyanın ortak iradesi oluşuyor. Birleşmiş Milletler kuruluyor. Bu savaşın çok tez zamanda bitirilmesi, orada daha evvel yaşayan insanların bir devlet kurması gerekirdi. Bu çatışmanın önlenmesi gerekirdi. Ama bakıyoruz ki böyle bir şey yok. Hastaneler bombalanıyor, çocuklar öldürülüyor, yaşlılar öldürülüyor. Bu Birleşmiş Milletler ne zaman harekete geçecek? Biz bir arada oluyoruz. Gönüllerimizde, dostluğumuzda, gayretimizde. İşte Gazze konusunda bir kere tekrar etmiş oluyoruz. Ee, inşallah bu savaş kısa bir zaman içerisinde durdurulur. Ama Birleşmiş Milletler'den hiçbir hareket yok.
Buraya dostlarınızı gel görmeye geldiniz. Bu bir vefakarlık örneğidir. E bu vefaya karşı saygı göstermek, hürmet göstermek bizim vazifemiz.
Ben altmış senesinde liseye kaydoldum. Ortaokula kaydoldum. Liseye geldiğimizde lisede o taş binada hem ortaokul öğrencileri vardı hem lise bina, öğren-, lise öğrencileri vardı.